Murat Hocam soralım birkaç tane. Spor yöneticiliği bölümünü tercih edecekmiş bir arkadaşım. Hem TM hem de YGS 5 üzerinden tercih yapabiliyorum diyor. Mülakat yapılıyor mu bu tür bölümlerde? Bir de bunlar arasındaki fark ne? Şimdi sadece spor yöneticiliği değil, birkaç bölümde hem TM ya da TS puanıyla yerleşiyorlar hem de YGS puanlarıyla yerleşiyorlar. Diplomasal fark var mı? Önce onu sorayım.
Diplomasal fark yok. Girişteki fark şundan kaynaklanıyor. YGS 5 ile alan üniversitelerimizde spor liseleri var ya yani.
Evet.
Spor liselerinden giden öğrenciler oralar ek puan alarak gidiyorlar. Ama TM puantıyla alan üniversitelerde hiç kimseye ek puan yok. Herkes yaptığı net kadar aldığı puanla o üniversitede yerleşiyor. Özel yetenek ya da mülakat yapan üniversiteler var ama öğrenciler hangi üniversitede var yok bunu lütfen üniversitenin özel koşullarında yani spor yöneticiliği bölümünün karşısındaki kodlara bakarak kontrol etsinler. Ama hem özel yetenekli hem de puanla gitme şansları var.
Tamam, dikkat edeceğiz.
YGS YGS ve TM çok önemli.
Özel koşullara bakacağız değil mi hocam? Kılavuzda özel koşullara bakacağız.
Aynen, aynen öyle.
Arkadaşlar spor yöneticiliği isteyenler bazı bölümler mülakat yapabilir, bazı <clears throat> üniversiteler.
Aynen öyle.
Özel koşullara bakıyoruz. Aman dikkat.